Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Altın Madenci diye bir site var. Ben şu anda müsait değilim fazla ama size atmak istedim. Ee, arkadaşlar ee, siteye seksen sekiz T L girişte para veriyor. Burada detaylı şeyleri de anlatıyor zaten, yazıyor. Günlük çekim var arkadaşlar. Günlük çekim dediği şuradan başı, basıyorsunuz ve beş T L alıyorsunuz. Yani seksen sekiz T L ile başlıyorsunuz. Üstüne de her gün beş T L alıyorsunuz. yüz elli T L minimum çekim var arkadaşlar. Minimum çekim ücreti yüz elli. Yatırımsız çekim var mı bilmiyorum. Ee, şurada da arkadaşlar bakın, yatırımsız dahi olsa şurada davet ettiğiniz arkadaşlardan da ekstra ödül alıyorsunuz. Bir de normal davet kuralları bakın burada. Arkadaşınız yatırım yaparsa yüzde on altı size direkt hediye geliyor. E, beş yüz T L'nin yüzde on altısı mesela yatırdı, direkt sizin hesabınıza aktarılıyor ve ayrıca de komisyonlar geliyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi e, fazla uzatmak istemiyorum, dışarıdayım zaten. Şuradan benim kısmına basıp oradan para çek kısmına da girip e, pazardan pazartesiye çekiliyor. Yani haftanın her günü çekilebiliyor. yüzde on üçlük bir komisyon çekim ücreti var. Zaten orada bütün detaylar yazıyor. Videoyu çok kısa tutacağım arkadaşlar. Öyle çok uzatmayacağım. E, site daha yeni çıktı. Bugün çıkmış. Zaten her yerde dönüyor. E, yani denemek isterseniz girebilirsiniz. Yatırımsız çekim varsa onu da deneyebilirsiniz. yüz elli T L minimum çekim. Ee, ama bilmiyorum yani, ee, o daha yeni site olduğu için yatırımsız çekim var mı ee, yok mu onu bilemiyoruz. Ee, ondan dolayı bu şekilde size atmak istedim. Zaten kimseye hiçbir zaman yatırım tavsiyesinde bulunmadım arkadaşlar. Ee, herkes kendi üzülmeyeceği miktarlarda girebilir. Ee, bu şekilde arkadaşlar diyebileceklerim bu kadar. Zaten çok basit, artık siteler birbirine çok benziyor. Ee, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.